Ocak ayı transfer çalışmalarını sürdüren Trabzonspor'da hedef Arjantinli ön libero oyuncusu Guido Pizarro. Meksika'nın Tigres kulübünde forma giyen 30 yaşındaki ön libero oyuncusu daha önce Sevilla ve Lanús formaları da giymişti. 26 Şubat 1990 Arjantin'in başkenti Buenos Aires'te doğan 30 yaşındaki Pizarro futbola Lanús altyapısında başladı ve sırasıyla Lanús U20, Lanús B takımı ve Lanús A takımı formalarını giydi. Arjantin ekibiyle 132 maça çıkan Pizarro 8 gol ve 5 asist kaydetti. 30 yaşındaki ön libero oyuncusu 2013 yılında Lanús'tan Meksika'nın Tigres kulübüne 3 milyon euro bonservis bedeliyle transfer oldu. 2013-2014 sezonunda 35 maça çıkan tecrübeli oyuncu 2 gol ve 1 asist ile oynadı. Pizarro 2017 yılında ise İspanya'nın Sevilla takımına 8,7 milyon euro bonservis bedeliyle transfer oldu. Sevilla ile 40 maça çıkan ön libero oyuncusu 2 gol kaydetti. Öte yandan Arjantinli oyuncu Sevilla formasıyla UEFA Şampiyonlar Ligi ön eleme maçında Başakşehir'e karşı 2 maçta da forma giymişti. İspanya macerası bir yıl süren Pizarro 2018 yılında tekrar eski kulübü Tigres'e geri döndü. Bu sezon 18 maçta sahaya çıkan Arjantinli oyuncu bir gol kaydetti. Takımda kaptanlık görevini de üstlenen Pizarro sadece 2 karşılaşmada forma giymedi. 30 yaşında olmasına rağmen kolay sakatlanan bir oyuncu değil. Oyuncunun sahadaki görevine bakacak olursak ön libero mevkisinde görev yapıyor ve sağ ayağını kullanıyor. Ön sezileri, saha görüşü ve kesici özellikleri oldukça iyi. İkinci bölgeden kaptığı topları üçüncü bölgedeki hücum oyuncularıyla birleştirme görevini de iyi yapıyor ki Trabzonspor'un en büyük eksiklerinden bir tanesi de bu. 6, 8 ve 10 arası mesafenin uzak olması ve birinci bölgeden üçüncü bölgeye topu taşıyacak oyuncuların çok az olması, kalitesiz ve yetersiz olması en büyük sorunlardan bir tanesi Trabzonspor'da. Oyuncunun bir diğer özelliklerinden bir tanesi de çok soğukkanlı olması ve basit oynamayı sevmesi. Ne zaman dribling atacağını, ne zaman pas atacağını, ne zaman çalım atacağını çok iyi ayarlıyor ve ona göre sahada kendini konumlandırıyor. Trabzonspor'a gelirse iş yapar mı? Bunu sadece videodan izleyerek söylemek tabii ki mümkün değil. Ancak Bordo Mavili takımın bu bölgeye tecrübeli bir oyuncu bulması şart. Sosa'yı hatırlayalım. Genç oyuncularla antrenmanlarda nasıl çalıştığını, onlara sürekli bir şeyler aktardığını ve hepsinin üzerinde büyük bir etkisi olduğunu hepimiz biliyoruz. Bu tür oyuncuların genç oyuncuların parlamasına, başka kulüplerin ilgisini çekmesine ve yüksek bonservis bedellerle başka takımlara transfer olmasını da sağlayabilir.
Örnek verecek olursak Sörloth tabii ki çok iyi, çok kaliteli oyuncuydu. Ancak onu arkadan besleyen çok iyi oyuncular vardı. Nwakaeme, Ekuban, Novak, Sosa, Obi Mikel gibi. Futbol istatistiklerini ön plana çıkaran WhoScored sitesi de oyuncu için çok iyi bilgiler vermiş. Mesela yukarıda da söylediğimiz gibi top kapmada normalde oyuncular güçlü olarak gösterilir. Pizarro burada çok güçlü olarak gösterilmiş. 1.86 boyunda ve hava toplarında da oldukça güçlü. Pas verme yine yukarıda da söylediğimiz gibi güçlü ve şut engellemede de çok güçlü. Zayıf yönlerine bakacak olursak sadece disiplin sorunu olduğu görülüyor. Kart görmekten çekinmeyen birisi. Onun dışında eksik yönü yok gibi. Umarım bu bilgilendirme videosunda sizlere yardımcı olmuşumdur. Sizlerden tek ricamız bu tür videoların devamının gelmesini istiyorsanız kanalımıza abone olmanız, videoyu beğenmeniz, yorum atmanız ve zil bildirimini açmanız. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.